Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Fusion 360 programında bir tane çekiç yapacağız. Bunun için ilk önce zeminime, yani çalışma alanıma bir tane dikdörtgen oluşturacağım. Bu dikdörtgene 3 boyutlu bir hacim vereceğim. Daha sonra o dikdörtgenin yan yüzeyine bir tane sopa için bir silindir oluşturacağım. En sonunda da modifiye ve renklendirme ile çekicimizin son haline ulaşmış olacağız sizlerle. İlk önce bir tane dikdörtgen oluşturalım. Create Sketch düğmesine basıyorum. Çekicin o dikdörtgen kısmının, yani metal kısmının nereye koymak istediğimizi soruyor bana. Ben buradan zemini seçiyorum. Daha sonra bakın yukarıdaki menümüz değişti. Artık burada çizimle ilgili menüler var. Bir tane dikdörtgen alalım. Bu dikdörtgeni de şöyle isterseniz elimizle de yazabiliriz. Buraya 50 yazdım. Caps Lock tuşunun üstündeki Tab tuşuna basıp buraya yan tarafa da 50 yazıyorum. 50'ye 50 bir tane karemiz var şu an. Bu kareyi oluşturduktan sonra Finish Sketch diyorum. Daha sonra bu kareye 3 boyutlu bir hacim verelim. Extrude düğmesine bastım. Zaten şu an kare seçili olduğu için hemen Extrude menüsünün özellikleri açıldı. Buradan yukarı ok tuşuna basarak 3 boyutlu hacim veriyorum. 80 mm yani 8 cm benim için yeterli. Tamam dedim. İlk çizimimi oluşturdum. Daha sonra Create Sketch düğmesine basıyorum. Sopayı, yani bu çekici tutacak olan parçayı nasıl yapalım? Bu turuncu alanları çizersem bir yüzeye çizim yapmış olurum. Doğrudan bakın üstüne geldiğimde dikdörtgenin üstüne geldiğimde buradaki yüzeylerin de seçilebildiğini, buralara da çizim yapılabildiğini sizler de görüyorsunuz. Yan yüzeyi tıkladım. Ona göre hemen görünüşüm değişti ve circle alıyorum. Daha sonra geldim. Burası da boyut olarak 20 mm sanırım idealdir. Bunu da bitirelim. Finish Sketch dedik. Bakın burada bir tane circle'ımız oluştu. Tıklıyorum. Buna da extrude vereceğim. Yani buna da bir hacim vereceğim. 3 boyutlu hale getireceğim. Burası da 150 mm olsa fena olmaz sanırım. Tamam diyorum. İsterseniz buradan join yerine new body derseniz bu sapı ayrı bir nesne olarak yaratır. Join derseniz bu buradaki sol taraftaki oluşturmuş olduğumuz eski body'mize üstüne ekler, ona katar. Biz ne yapalım? Buradan new body diyelim. Ayrı bir nesne olsun bu. Tamam dedim. Şuradan bodies kısmında görebilirsiniz. Body 1 ve body 2. İki farklı body'miz var. Mesela buraya çekiç ismini verelim. Çekiç.
ismini verdim. Body 2'ye de sap ismini verdim. Şimdi sıra geldi arkadaşlar, bunu birazcık daha modifiye edip güzelleştirmeye. Ne yapabiliriz? Buradan modify kısmından chamfer diyerek köşelerini birazcık kırabiliriz, kırpabiliriz şu şekilde. Ama bunu her köşe için tek tek bu şekilde yaparsak sanırım çok da verimli olmayacaktır. Cancel diyelim. Klavyemizdeki Shift tuşuna basarak ve sol tuşa, faremizin sol tuşuna basarak birden çok seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu yüzeyleri seçtim. Şu yan yüzeyleri, yan köşeleri de seçeyim. Nasıl çeviriyorum arkadaşlar? Şu an zaten Shift tuşuna parmağım basılı farenin tekerleğine basıyorum. Diğer tarafları da görebilmek için. Ekranımı döndürüyorum yani bu sayede. Shift tuşu hala parmağımda basılı. Sol tuşla diğer alanları da seçiyorum. Daha sonra farenin tekerleğine basıyorum, Shift tuşu basılıyken bu sayede köşeleri istediğim gibi görebilirim. Seçilmeyen köşe kaldı mı kalmadı mı diye. Modify'e gelelim. Chamfer diyelim. Ne kadarlık bir chamfer verelim? 5 yazalım mesela. 5 milimetrelik. Fena gözükmüyor sanırım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an burası bitti. Bu sap kısmını da ne yapalım? Şurasını birazcık yumuşatalım. Modify kısmına geldim. Burada chamfer dersem sivri bir yüzey oluşturur. Fillet diyelim. Nereyi filletlamak istiyoruz? Burayı. Şöyle oluşturdum. Tamam dedim. Şimdi arkadaşlar sıra geldi bunu renklendirmeye. Nasıl renklendirebiliriz? Çekici seçelim. Sağ tuşa basalım. Appearance diyelim. Buradan madde, açılan menüden maddeleri de seçebiliyoruz. Mesela metal diyelim. Nasıl olsun? Mesela palladium şeklinde olsun. Bunu sürüklüyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir palladium, demir, metal bir başlığımız oldu. Daha sonra bu sap kısmında nasıl olsun arkadaşlar? Plastik yapabiliriz. Odun yapabiliriz. Şöyle odun yapalım arkadaşlar. Tıkladım odunlara. Bamboo light nasıl olur? Şöyle oldu. Başka mesela pine diye bir şey varmış. Bunu deneyelim. Şu şekilde bir sap yaptık. Tamam. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar gelin bunun mesela bir bilgisayar oyununa koymuş olsak ya da atıyorum farklı bir modelleme programında bunu açacak olsak görünüş olarak nasıl görünecekti? Design kısmından Render'a geldim. Son haline bir bakalım.
Arkadaşlar, bir oyuna koymuş olsak böyle bir 3 boyutlu modelimiz olacaktı. Bunun üstüne daha sonra nasıl yazı yazabiliriz? Buranın üstüne nasıl şekiller yapabiliriz? Bunları daha sonraki derslerde değiniriz. Şimdilik bu kadar. Nasıl kaydedeceğinizi de göstermek isterim. Yukarıda bir disket işareti var. Save isimli. Ona basıyorum ve buraya çekiç yazıyorum. Çekiç 1 diye. Save dedim ve buradan dosyamı kaydetmiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.